Emzirmeye başladığımda ben ilk başta çok bir süt sıkıntısı yaşamadım. Ama zamanla dışarıdan gelen sıkıntılarla, işte psikolojik sıkıntılarla, 40 günlük lohusalık diye bir şey gerçekten varmış. Dolayısıyla dışarıdan gelen sıkıntılarla, psikolojik gerginlikle sütünüz bazen azalıyor, bazen artıyor. Vücut kendi dengesini hemen kuramıyor. O yüzden de emzirirken de istiyorsunuz ki siz anne olarak hiçbir dış gıda olmadan emzirebilirsiniz. Ki kolay bir şey değil. Gerçekten vücudunuzu çok hırpalıyor ilk günlerde. Sonradan vücut alışsa da ilk başlarda çok zorlu geçiyor o günler. Göğüs ağrısı çekiyorsunuz, çok ciddi acılar, emzirmeniz lazım. Bayağı bir gerginlik yaşıyorsunuz. Zamanla geçiyor ama ilk başlarda çok problemli günler. Göğüs ağrısı en büyük problem. Onu da bir şekilde ön hazırlıklarla atlatabiliyor musunuz ki ben bilmiyordum. Ön hazırlık yapmamıştım. Dolayısıyla emzirme ile ilgili gene yurt dışında çok güzel bir şey var. Emzirme destekçisi insanlar size bir hafta kadar evinizi ziyaret ediyorlar. Mesela keşke öyle bir şey olabilseydi. Objektif birisi yardımcı olabilse emzirme hakkında.